Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi burada da gördüğünüz üzere biz e, kumbara patlatma yapacağız. Bakalım bu kumbaralarda ne kadar para var bilmiyoruz hiç. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz bir abone olalım. E, ve beğenileri ve yorumlarda da desteklerinizi bekliyoruz. E, şimdi önce tahminleri alalım. Onuralp, sence bu iki kumbarada ne kadar para vardır?
Hmm, bir sürü.
Bir sürü ama bir tane tahmin.
Ee,
on bin mi, yirmi bin mi? Ne kadar sence?
hmm, on bir.
Heh, tamam, seninki on bin. Ben de yirmi beş bin diyorum. Ee, sen ne kadar diyorsun?
Beş bin.
beş bin. Hadi bakalım. Şimdi biz aslında bu bir yıl dolduracaktık biz bunları ama bekleyemedik çünkü kumbaralar doldu, artık para almıyor, yırtılacaktık paralar. Ee, önce demir paraları açalım. Bu da Onuralp'in e, bankamatiği. Bunu bakalım.
Ben bunu açayım mı?
Şimdi bunun şifresini, tamam anneciğim bir saniye. Bunun şifresini girelim. Şifresini girdik. Ee, para çek diyoruz. Tekrar gire basıyoruz ve burası böyle.
Çok komik oluyor. Bana bir sürü para var.
Evet, bir sürü paramız var.
Sen de az var.
Evet, bunu kaldıralım ortadan.
Onda bir sürü.
Bunu da çıkaralım.
Ben açayım mı?
Dur. Ama bu nasıl açılacak bu oğlum?
Açıyorum.
Ben bunu çok sıkı yapmışım. Yap bakalım, bir dene bakalım sen de.
Ben açayım. Ama burası, burası.
Evet, silikon yapmıştım ben. Bir dakika bekle. Dur. Ben yapayım. Ah, oldu.
Oldu. Oha.
Oo.
Oha. Bende de bir sürü. Bu ne?
Evet, bunda da bir sürü varmış.
Bu ne?
Aa, o da gram oğlum. Bunun içinde yok yokmuş. Dur şimdi. Önce e, bence demirleri sayalım. Başlayalım. Bunlar bir burada dursun. Tamam mı oğlum? Hadi sen de say buradan.
İkinci dem.
Tamam mı?
Bir, iki, dört,
Be, e, on on yapacağım şimdi birlikleri.
bir, iki, üç, dört,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi,
Sen de bana yardım et istersen.
on altı, on sekiz, on altı.
Çünkü tek başına olmayacak.
Neydi ya? Sekiz,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on iki. Ben saydım kendime.
Tamam, sen de saymaya devam et oğlum.
Bak. Bak saydım ben.
Saydın mı? Hepsini say ama bak benim gibi diz oraya.
Hmm. Hep yıkılıyor bunlar ya.
Hayır, yıkılmaz, düzgün koy. Bunları nasıl tek başıma sayacağım ben böyle?
Ben, ben sayamam. Ben, ben bunları sayacağım.
Sen de say hadi. Hayır, dur.
Yağmur git buradan.
Oh.
Şimdi gelsen olur mu?
Şöyle yapalım.
Para yağmur yağacak şimdi. Para yağmur yağıyor. Para yağmur yağıyor.
Dur, dur bir. Evet arkadaşlar, siz de bence burada durdurun ve siz de tahmininizi yazın. Burada ne kadar para vardır? Yorumlara yazın, tamam mı? Biz tekrar saymaya devam ediyoruz. Biraz zor olacak ama sayıyoruz. iki, dört, on. Hadi annem sen de say.
Ama ben saymayı bilmiyorum ki.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bakayım.
Sen bana ver, tamam mı?
Biraz oldu.
Tek tek.
Tamam.
Hı. Teşekkür ederim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, altı, sekiz, on.
Al bakalım. Video bitince tuvaletimi yapacağım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Şimdi çok tuvaletim geldi. Çok sıkıştım.
Tamam, kapatsın baban, gidebilirsin. Evet, şimdi demirleri dizdik. Şimdi kağıtları yapalım. Önce iki yüzlükleri ayırayım. Sen de o sarıları ayır anneciğim, tamam mı? Önce ayıralım, sonra hesabını yaparız.
Şöyle. Ne güzel oldu.
Evet, hepsini al, sarıların hepsini çıkar, tamam mı?
Sen de pembeleri.
Evet, ben pembeleri topluyorum. Sen sarıları topla. Üst üste diz, tamam mı?
Sonra ben de sonra ben de pembeleri saymaya başlayacağım.
Tamam. Tamam, sen de onlara başlayacaksın.
Hmm.
Ben devam edeyim.
Ne güzel oluyor ya.
Üst üste yap istersen.
Tamam, üst üste yapayım.
Evet, üst üste hepsini üst üste koy.
Ama çok yamuk yamuk oluyor ki.
Düzelt böyle elinle.
Ben şimdi düzeltmeye yardım.
Evet, hep de iki yüzlük atmışız. altı aylık birikim sizce ne kadar buradaki? Çok heyecanlandım.
Olmuyor. Şu neden olmuyor ya?
Dur anneciğim bak.
Düzeltmeme yardım eder misin?
Bunu böyle yapıyorsun ya. Üzerine koyuyorsun onu. Koy. Üzerine koyduktan sonra bir kere daha yapıyorsun. Tamam mı?
Hı, yaptım. Öğreniyorum.
Evet, öğreniyorsun tabii ki.
Öğrendim.
Aferin sana.
Ah, bak ben şimdi pembeye geçtim.
Evet. Bakalım kimin olacak bu paralar? Kimin tahmini daha yakınsa
Ne buldum? Bak.
onu paranın sahibi olacak o.
Bunlar ne?
Değil mi oğlum?
Evet.
Ne alacaksın?
Ben hmm, acı burlar alacağım.
Sana çıkarsa, yani senin tahminin tutarsa sen on bin demiştin.
Ben bunlarla acı burlar alacağım.
Acı cuburlar mı alacaksın? Başka bir şey almayacak mısın?
Hı hı.
Ama burada abur cuburdan daha çok şeyler eder buradaki paraya, biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Ne eder sence?
Ee, acı burlar eder.
Hmm. Bakalım ben ne alacağım? Daha karar veremedim.
Ben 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 kendime sakız almayacağım.
Hı. Ne alacaksın?
Ben çikolata alacağım bir sürü.
Hmm.
Bir sürü Roblox'lar alacağım.
Ne? Toy box.
Hı hı.
Hmm, tamam.
Roblox alacağım.
Tamam. Bu arada arkadaşlar siz de tahminlerinizi yazın.
Çok
Bence oradan zaten görülüyordur. Ne kadar olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur.
hmm, çok çok az.
Ve bundan sonra ne videosu çekelim onu da tahminlerinizi <clears throat> yazarsanız bize yorumda onu çekeriz.
Uf, yoruldum. Para saymak ne kadar yorucuymuş.
Evet ya, değil mi?
<laughs> Evet anneciğim ya. Keşke çok paramız olsa da çok çok saysak değil mi?
Hı hı.
Evet. Sen para saymayı, saymayı sevdin mi yoksa?
Sevdim.
Sevdin.
Biraz sevdim.
Hmm.
Ay düşürdüm.
Tamam. Ay düşecektin. Dikkat et.
Hı hı.
Hı hı.
Daha yüksek.
Evet. Ne kadar çok para birikmiş oğlum.
Evet.
Senin bayram harçlıkların var bunun içinde.
Evet yok değil mi? Evet.
Sen kendin biriktirdin. Birikimin ne kadar güzel olduğunu anladın mı şimdi anneciğim?
Bak ben yol yapıyorum paralarla.
Ee, bir de yeşilleri toplasana oğlum sen de.
Ha tabii.
Şimdi pembeleri ben alayım buraya. Tamam mı?
Tamam, ben sana pembe vereyim.
Ver. Heh, ver onu da bana. Sen yeşilleri topla şimdi. Olur mu?
Yeşiller.
Ama o yeşil değil.
Evet. Ah, yeşil mi bu?
Evet.
Ay yırtılıyor o.
Başka yırtmadan ama, tamam mı?
Şöyle yapıyorsun, tamam mı?
Başka iki yüz
Zaten bu güzel olmuş.
yok.
Yeşil güzel olmuş.
Tamam, bu da burada dursun. Şimdi onları toplayayım. Ha, yüz de varmış.
Ben para saymayı çok seviyorum ya.
Ya. Tamam, hadi yardım et bana.
Aa, niye sen kitabı getirdin?
Oraya yazacağız şimdi ne kadar olduğunu. Sonra oradan toplayacağız oğlum.
Ama ben sayabilirim.
Bakayım, yüzlük çok yokmuş sanırım.
Evet ya, biraz varmış.
Bu kadarmış. Onu da böyle koyalım.
Bak.
Şimdi onları topluyorum ben. Ya da ellileri de toplayayım. Ver annem elliyi. Onu da ver bana.
Bu elli mi?
Hı hı, evet elli.
Ay. Düz yaptım.
Bunu da buraya koyalım. Şimdi onlara geçiyorum.
Hı hı.
Ha, yirmi de var burada. Dur.
Aa, bende de yirmi çıktı.
Evet. Dur. Artık o kadar bastırmışız ki kumbaraya. Zaten o kumbara on bin T L'lik değil mi anneciğim?
Değil mi?
Evet.
Evet.
O kumbara on bin T L'lik ama biz ondan sonra çok çok koyduk üzerine. Artık yırtılacaktı paralar. Yarısı yıpranmış bir de. Üst üste koyduğumuz için değil mi oğlum?
Evet anne. Hı hı.
Başka yok sanırım. Evet, yirmi de burada.
Başka?
Aa, gramlarımız da var arkadaşlar burada. Burada ne kadar, kaç tane gram var?
Evet. Benim gramim.
üç, dört tane gram.
Benim gramim.
Bunlar da senin işte. Ben içine atmıştım kumbaranın.
Bunlar benim.
Evet. Bu da ne? Bu eski bir iki lira. Dur bakalım anneciğim, bekle. bin dokuz yüz altmış üçten bu da arkadaşlar. Nereden geldi bilmiyorum artık. Baban koymuştur oğlum kesin.
Evet. Evet. Kesin babam koymuştur.
<laughs> Evet anneciğim. Şimdi onları biriktireyim.
<laughs> Anne buraları yanlış yapayım şimdi.
Evet. Hı. Evet. Beşleri topla sen hep. Tamam mı?
Bu beş mi?
Evet, beş. beş yazıyor üzerinde. Sen beşi biliyorsun.
Bak.
Evet. O beş değil mi?
Ha, bir buldum. Hı hı.
Evet.
E, bunun hep beş.
Şunları da yapalım. Hı. Evet. Hepsi beş değil mi anneciğim?
Evet yo.
Acaba ne alsak bunlarla, nereye gitsek acaba Onuralp'cim sence?
Bu beş.
Nereye gitmek istersin?
Hmm, oyun parkına.
Oyun parkına mı gitmek istersin?
Hem de or orada da ben çarpışan arabalar binmek istiyorum.
Hmm.
Sen de.
Belki şöyle yaparız. İstanbul'daki en büyük oyun alanına gidebiliriz.
Sonra çarpışan arabalar binelim seni, tamam mı?
Evet. Evet, onlara da binebiliriz.
Dün ben çarpışanları bulmuştum biliyor musun?
Evet ama korkabilirsin bence sen çarpılan arabalardan.
Hem
Sizce korkmaz mı arkadaşlar? Bence korkar çünkü küçük daha Onuralp.
ben ben direkt ben direksiyonu süreceğim.
Evet süreceksin ama çok arkadan böyle çarparlarsa sen çok acır canın. Böyle kafanı vurabilirsin.
Yok. Acımaz. Ben ben kendime düş ben kendime direksiyondan tutarım, düşmem ondan sonra.
Hmm, tamam. Beşler de çokmuş ya. Bir yırtılmak üzere beşler.
Evet değil mi? Bu zaten kapanıyor.
Artık bunlar bence artık bunlar bence kalkar daha.
Evet.
Değil mi anneciğim? Dur tamam.
Hepsi bir sürü.
Bak bunları da yapmışsın. Şimdi asıl mesele sayması. Nasıl sayacağız bakalım.
Al anne.
Ver anneciğim. Onları da getir bana. Saymaya geçelim.
Ben yoruldum.
Yoruldun mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi önce iki yüzden başlayalım.
Bunu sonra gidiyorum.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki.
Anneciğim dur. on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk.
Onu hepsini soydum ben.
Anneciğim bu neydi? İnek Şaban'ın bir tane dizisi vardı arkadaşlar.
Ne?
Ona dönecek altın sayarken karıştırmak. Ne olmuştu şimdi bu?
Ne?
Ne demiştik biz ona? otuz demiştik herhalde. Yok kırk mı demiştik?
Evet.
otuz mu demiştik?
Kırk demiş.
kırk mı demiştik?
Evet, kırk demiştik.
kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz. Anneciğim otur. elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz.
Ben senden daha büyüğüm.
Ne oluyor yani bu şimdi yüz?
Evet.
Ne oluyor? <laughs>
Hadi, acaba tişört mü oluyor?
Ne oluyor yüz olunca?
O tişört mü oluyor acaba?
yirmi bin mi oluyor? on bin mi oluyor?
yirmi bin mi oluyor?
<laughs> Kaç oluyor oğlum? Şimdi burası on bin arkadaşlar. Dur. Bir iki yüz on bin yazayım.
Sadece doğru.
Tamam, bu on bin oluyor.
Bunu ne zaman yapacak?
Ee, şurada da gramlar var. Gramları da e, hesaplayalım. Bunları ne zaman hesaplarız? Dur bir saniye anneciğim. Ver onu da. dört tane de gram yazayım.
Ben yap sonra ben yapacağım. Sonra ben sonra ben o kalemle boyayacağım.
Tamam. Şimdi yüzlüklerde üç yüz var.
Boyayabilir miyim?
Dur. Efendim anne. Dur. Bir saniye.
Boyayabilir miyim?
Şu üç yüz.
Boyayayım mı?
üç yüz. Şimdi bu elliliklerde iki, dört.
Anne boyayabilir miyim bu kitabı?
Bir saniye anneciğim.
Kitabı boyayacağım. O kitabı boyamak istiyorum. Ama kitabı boyayacağım.
Şu iki yüz.
Onu kitabı değil.
Dur anneciğim bekle. Dur şimdi onlara geçeyim ya da yirmiye geçeyim önce.
Kitabı da bana getir.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. yüz altmış oluyor bu da. Değil mi? Evet, bu da yüz altmış oluyor. Ver anneciğim.
Sonra ben boyayacağım onu.
Tamam aşkım.
Karalamayacağım.
altmış oluyor.
Verir misin be?
Onlara geçiyorum.
Bir dakika.
Bir saniye anneciğim.
Kitabı alabilir misin?
Bir saniye anneciğim ama karalayamazsın onu şu anda.
Kitabı. Kitabı var.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Yok, kitabı alayım.
yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan da bu. Ver anneciğim.
Sonra ben kitabı alayım. Kalemi de alayım.
yüz doksan da bu. beşte beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, yüz beş, yüz on, yüz on beş, yüz yirmi.
Alabilir miyim? Alım.
Ver anneciğim. yüz yirmi de bu.
Hmm. Anne, kalemli, kalemli, kalemli kitabı verir misin?
Şimdi bu birlikleri de on on yapmıştık. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen. Ee, şurada da beşler vardı. yüz seksen, yüz seksen beş, yüz seksen, yüz seksen beş. <laughs> Karıştı. yüz seksen dur.
Anne, kitaplı kalemi var.
<laughs> yüz seksen beşlikte ne ka-, kaç tane beş vardı oğlum orada? on beşte o.
Üç tane.
on beşte o. Tamam. Şimdi burayı e, ama önce gramların ne kadar ettiğini bulmam lazım.
Ben kitaplı kalemi alayım.
Şimdi şöyle yapalım.
Kitabı alabilir miyim?
Ee, bir saniye anneciğim. Buradan hesap makinesini bulalım. Bekle anneciğim şimdi. Hesap makinesi. Önce, aa, önce gramların şeyini bulayım.
Anne, kitabı alabilir miyim?
Direkt şuradan dört gram ne kadar eder?
Senden kitabı alayım mı?
Bir saniye anneciğim.
Alayım mı? Alacağım kitabı.
Ee, on yedi bin yüz kırk üç ver bakalım bir. Bir saniye.
Hmm.
Kitaplık yanı var.
on yedi bin yüz kırk üç.
Ben de oğlumun paraları sayayım.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Kalemli kitap verir misin?
Bir saniye anneciğim. Ben hesaplayayım, hemen sana vereceğim. Tamam mı annem?
Hı. Görüyorum ben.
Şimdi on yedi bin yüz kırk üç artı on bin artı üç yüz artı iki yüz.
Kitabı ver.
Bir saniye dur.
Ka- kalemli kitap verir misin?
Al anneciğim. Yaz bakalım ne yazacaksan. iki yüz artı yüz altmış artı yüz doksan artı yüz yirmi artı yüz seksen artı on beş. Ne oldu bu şimdi buraya? Bir durdur. Evet şimdi ee, <laughs> ben kazanmış oldum bu arada.
Hayır ben.
yirmi sekiz bin üç yüz on üç T L biriktirmişiz arkadaşlar altı ayda.
Ben kazanmış olmuşum. Anne ben, ben kazanmış olmuşum.
Ee, sen on bin demiştin. Babam beş bin demişti. beş bin yani. <laughs> Şaka gibi bir rakam. Ben yirmi beş demiştim ama yirmi sekiz bin üç yüz on üç T L çıktı. Yani ben kazandım. Para, buradaki paraların hepsi benim oluyor oğlum. Ama yine sana da birazcık verebilirim bir şeyler. Olur mu?
Tamam.
Tamam mı?
Olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve e, beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. E, bundan sonra da ne video çekeceğimizi lütfen yorumlara yazarsanız biz de ona göre video çekeriz.
Ee, hoşça kal.
Tamam, hadi hoşça kal diyelim arkadaşlar anneciğim. Hoşça kalın, görüşürüz.
Hoşça kal. Hoşça kal.